Yedim yazsana sen.
Bu arada John Brown'un torpidosunda atom, pizza, limonata falan vardı da.
Bak. Ne olur yazdığına bak Erşan abi.
<laughs>
Orospu çocuğu bu Twitter fotoğrafı ne?
Kanka çok şey değil mi? <laughs> Çocuk orada gitmiştim bir kere. <laughs> Orada koydum.
Aa çok kötüyüm.
İşte,
tamam, çıkın çıkın, çok fazla ilerleme. Araba geliyor oralara, iki tane araba geliyor.
Dur.
Ferit düşmemiş.
Düşmedi.
Tamam, eve gelin çabuk hızlı bir şekilde alın.
Neredesiniz, yardıma gelelim.
Ayrılmayın fazla. Ayrılmayın fazla.
Şu an destek yapmam lazım şu an.
Nerede abi, neresi? Neresine destek söyleyin geleyim.
Arabayı koydum, komodonun oradayız. Komodonun oradayız, sakin.
Tamam.
Bir koordinat verin ya.
Eve doğru geliyoruz, sakin. Eve
gelin gelin gelin, coverlıyoruz, gelin.
Görüşürüz.
Nereye gidiyor oğlum?
Gittiği yere kadar. Dayı yavaş sür de sikme bizi.
Let's go. Düştü bir.
Onu boyat abi.
Yani onun haricinde o ayrılmalar, mesela ben basıyorum deyip hemen hani cevap beklemeden direkt kendi kendine.
Hatalarını biliyor musun karşı tarafın?
Ya bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar var ya bak.
L'den bastılar ya Asya.
İki tane arabadan Arabadan 30 tane yelek
çok açıktı.
evet, Çok açıktı.
çıktı amına.
Abi,
bir de çok beklettiler orada
gelene kadar
sadece.
Ben gidiyorum.
Salak ne yapıyorsun? Düştü. Salak gidip. Ben direkt bunu alıyorum.
Güzel.
Ben bunu alıyorum.
Al bunu.
Baba. Ne size komando mu?
Ben gidiyorum. Gelen var mı?
Ben al baba.
Atlayın şeye.
Gel Baykuş gel.
Komoda.
Kimmiş o?
Bilmiyorum.
Oğlum
Ananı sikeyim.
Drone nerede lan?
Benim de. Muhtemelen benim de. Evet o taraflara doğru da düşmüş.
Aa burada biri daha düşmüş lan.
Yani...
Kim o? Ah yavrum, biz seni mi unutmuşuz ya burada?
Oğlum bu tüp ölmüş olmasın. <laughs>
Raptor'la ben geliyorum eve.
Kemerlerinizi bağlayın.
Bağlı.
Bağlı.
Orası çocukları bir atırım.
Ama
7-0.
Bir dakika, telefon çalıyor. Alo, evet. Şakir ben. Şakir 9.
Abi kaç x çıktı bu arada?
10. 10 diyorlar. Evet. Kaç? 7 mi olmuş? Tamam. Tamam, çok teşekkür ederiz. Kapatıyoruz efendim. Tamam, bay bay.
Kemerlerinizi bağlayın.
Ne kazanmışız lan?
Los Santos'tan gol haberi.
Taşağımız biraz daha.
Son iki illegal evdir. Aynı şekil böyle yapıyoruz. Bu sefer direkt buraya basabilir, haberin olsun.
Okey, sıkıntı yok.
Taarruz Heavy, MP5 2K, AK var illegalde.
Bir iki tane enerji içeceği verebilirim.
AK alan var mı lan? Silah tamamen diyorsan da evet
Şu anlık pek ihtiyaç yok ya. Zaten çatı bende ya.
Biz kaçtık.
Nerede abi, neresi? Neresi desene?
Arabayı koyduğumuz komodonun oradayız. Komodonun oradayız. Sakin.
Tamam.
Gidiyoruz.
Eve doğru geliyoruz. Sakin. Eve doğru geliyoruz.
Gelin gelin gelin, kabulüyoruz, gelin.
Oğlum çok kötü gördüm yanlış.
Abi nerede
Kullanmayı öğrenemedim ya
Görüşüm sıfırlandı, haberiniz olsun.
Komutları dinleyin abi, infoları.
Kızılötesi gelince açacağım.
Yeleği giyemiyorum şu an.
Info bekliyorum.
Yeleği giyemiyorum şu an.
Ben de giyemiyorum. Ben de giyemiyorum. Önümüzde.
Tam önünüzde, tam önünüzde. Alp.
Aynen, tamam.
Beni göre gitti.
Rüzgar bile arka araba size.
Düştü bir, düştü bir. John Bro.
Çok iyisiniz.
Dön geri, geri dön, geri dön, geri dön.
İn, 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 in.
Geri dön.
Aldım.
Nasıl, ne oluyor, ne oluyor?
Gel gel gel.
Tamam, dönmelisiniz, dönmelisiniz beyler, beyler dönmelisiniz.
Düştü, Ferit de düştü, ben kaçıyorum buradan.
İşte.
Tamam, çıkın, çıkın. Çok
Dur oğlum, dur, dur, dur.
Bin, bin, bin.
Ferit düşmemiş.
Düşmedi.
Siklet var, siklet, dikkat, dikkat, dikkat.
Acil yardım burada, acil yardım burada.
Düştü bu da.
Dur oğlum, dur. İmdat, imdat, imdat.
Arka.
Çok kötüyüm, yelek değiştirmem lazım.
Bir düştü.
Evin üst katı var, evin üst katı var.
Yeleğim fullendi amına koyayım zaten.
Ellerinizi kaldırın.
Buldum.
Buldun mu?
Buldun mu?
Gel gel.
Atla.
Tamam.
Tamam.
Hadi hadi, abartmayın, abartmayın, abartmayın.
Vururuz abi onu da ya.
Sikerim, kestim bağlantısını. Gel gel gel, burada gel.
Gel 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 yanıma gel, arabayla gidelim gel.
Ben gidiyorum.
Salak ne yapıyorsun?
Düştü.
Salak gidip. Ben direkt bunu alıyorum.
Güzel.
Ben bunu alıyorum.
Al bunu.
Baba. Ne size komando mu?
Sakro muydu?
Bu saatte niye?
Olumlu amirim.
Edme Paso.
Kaç izleniyoruz lan?
Ah be, dönermişim, keşke frenlemeseydim. Atlar mı? Atlayacak bence.
Atladı. Dümdüz attı. Mal herif, mal.
Yok amirim.
Mal.
Köprü altlarına falan baksanıza, güney bölgesine bağlı. Şey yapmayacağım.
Hem de mesela benim kaplumbağaya gittiğim adamdan çok farklı bir şey de çıktı oldu.
Evet, evet.
Yani o yüzden bence alacağız parasını, salacağız üstünde bir şey yoksa da oluyor genelde.
Ya itiraf ettirip zaten soruyorsun ya, ne satıyorsun diyorsun ya.
Yoksa da zaten parasını almak.
Gariplerim hemen cevaplıyor ona. Diyorsun ne satıyorsun mesela?
M4, MP... Ha şey.
Kızım
Git lan, git git oğlum, şaka yaptım. <laughs> Git git al.
Yok, ben zaten
Sen koşarak git.
Ha, okey. Ha yani beni dinlemeyecektin.
Ne için?
Yok canım estağfurullah, hiç öyle olur mu? Ben şu montu bir giyip geliyorum.
O montu giyme şu an.
Çıkmıyor bu, çıkmıyor.
Niye?
Giyme lan şu an, sus.
Ne demek lan?
Aslında bak.
Ne?
Yani lan demek
Şeye akşam vereceğiz. Kuzey buradaymış. Akşam vereyim diyor. Bak arkada biri düştü. Orospu öyle dönülür mü? <laughs> Öyle dönülür mü orospu? Durmuyor bu araba.
Sağdan atla, sağdan atla.
Bak bir de bekliyor bak.
Let's go.